Arkadaşlar herkese merhabalar. Benim adım Sümeyye. YouTube'a ilk videom, ilk girişim. Heyecanlıyım birazcık ama olsun. <laughs> Bu video bir tık daha tanışma videosu olsun istiyorum. Biraz kendimden bahsedeceğim. Ne yapmak istediklerimden bahsedeceğim. İşte içeriklerden vesaire vesaire. Başlayalım. <laughs> Sivas'ta İngilizce, Fransızca mütercim tercümanlık okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim ve mezun olmama 5 ay falan kaldı. Bir tık mutluyum. <laughs> Bir tık hüzünlüyüm. Bu videoyu başlatmamın amacı da bu kanalı açmamın en büyük sebeplerinden biri de bu kalan 5 aylık süre içerisinde arkadaşlarımla olan anılarım olsun, gezdiğimiz şehirler olsun, günlük yaşadıklarım. Bir tık daha onları vloglamak istiyorum. Bunun için bu kanalı açtım. İkinci dönem bayağı yoğun bir dönem olacak benim için. Çünkü tez sürecim var. Tez yazma, staj yapacağım. Hani birçok anı biriktirmek istediğim için arkadaşlarımla şehirler gezeceğiz. Son 5 ay. <laughs> Üniversitenin 5 yılı boyunca hiçbir şey yapmayıp son 5 ay kala her şeyi yapan o <laughs> öğrenci. Şehirler gezmeyi planlıyoruz. Gezdiğimiz şehirleri işte vloglayıp buraya atmayı ya da günlük üniversitede yaptıklarımızı vloglamayı. Bir tane arabam var, onunla ilgili işte onu süslemektir, yıkamaktır. Hani böyle genel geçer vesaire. Amacım kanalın büyümesi değil. Yani büyürse de tabii ki mutlu olurum ama hani öyle bir aşırı derecede gözüm yükseklerde değil. Sadece şu geçirdiğim son 5 ayı arkadaşlarımla vloglamayı ve onlarla anı biriktirmek için, ileride açıp izlemek için, bilmiyorum, beni mutlu edebilecek bir şey olduğunu düşündüğüm için bu kanalı açtım. Anılarım demişken işte geçen yıl Erasmus'a gittim. Onunla ilgili hani yol gösterecek videolar çekebilirim. Yardımcı olabilecek, yaşadığım deneyimleri anlatabilirim. Soru cevap şeklinde şeyler de yapabilirim, bilmiyorum. Ama dediğim gibi amacım bu kanalı ileride de izleyip mutlu olmak. Belki çocuklarım olsa onlara izletmek. Üniversitede son 5 ayım diye böyle bir kanal açmak istedim. Aslında bu kanalı geçen yıl Erasmus'tayken açacaktım. Sürekli kendime bakıyorum <laughs> kameraya. Neyse. Bu kanalı geçen yıl Erasmus'tayken açacaktım ki oradaki arkadaşlarımla da birçok şey yapabilirdim ama erteledim, erteledim, erteledim. Siz ertelemeyin hiçbir şeyi asla. Bir yılı geçti neredeyse. Ve bir tık açıkçası mutsuzum yani bundan ama olsun. Nereden dönersen kârdır zarar. <laughs> Kimseyi kafama takmayı düşünmüyorum. Hani yeni bir akım var. İşte düşünelim, tartışalım. <laughs> 2 yıl önce bu kanalı açsaydım nerede olurdum gibi. Onun için mutluyum. Herkese yeniden merhaba.